Evet arkadaşlar, bugün Ottomine Roleplay'e nasıl kolay bir şekilde giriş yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle sonu Discord sunucumuza geldikten sonra veya önce ottomine nokta net sitesine girip önce Java'yı kurmanız lazım. Java'yı indirdikten sonra eğer önceden Java'nız varsa denetim masasına gelip program kaldırdan buradan kendi Java'nızı kaldır deyip kendi Java'nızı kaldıracaksınız. Daha sonra indirdiğiniz bizim Java'mızı kuracaksınız. Bizim Java'mızda diğer tüm Minecraft oyunlarına, tüm sürümlerine girebilirsiniz hiçbir şekilde sorun olmadan. Daha sonra Launcher'ın setup'ını indirip kuracaksınız. Setup indirmek, kurmak çok basit zaten. İndirdikten sonra direkt oluşturacağınız klasörü seçip yükleyeceğiniz dizini seçip e, kuracaksınız. <clears throat> Daha sonra e, burada birçok skin sitesi var Minecraft'ta. Ben bunu seçtim. Buradan gelip bir tane döneme uygun bir tane kendinize skin seçeceksiniz. Buradan save'e basıp name veriyorsunuz. Buradan atıyorum Teko. Buradan save diyorum. Download diyorum. Klasörde göster diyorum. Chrome'da işim bitti. Buradan Discord sunucumuza gelip skin işlemler kanalına indirdiğim, kendi kullanmak istediğim oyundaki skin'i atıp oyun ismimi yazıyorum. Oyunda kullanacağım ismi yazıyorum. İsmi yazdım. Daha sonra adminlerden gidip kayıt çağırma kanalına kayıt beklemeye geçip ünlem kayıt yazıyorum. Adminlere bildirim geliyor. Adminler buradan sonra sizin yanınıza gelip size birkaç soru sorup oyunumuza kayıt edecekler. Daha sonra Ottomine Launcher'ını çalıştıralım. <clears throat> Launcher açıldı. Arkada birazdan Mumble açılır. Mumble üç boyutlu sesli konuşmanız için gerekli olan program. İndirmenize gerek yok. Launcher'la biterek birlikte gömülü olarak gelecek zaten. Buradan ayarlardan shader'ınızın ayarını yapabilirsiniz. Eğer düşüğe alırsanız shader komple kapalı oluyor. Oyun shader'sız bir şekilde başlıyor. Buradan sesli konuşma, bas konuş tuşunu değiştirebiliyorum. Ben C tuşunu almak istiyorum. Buradan geri gelip oynaya basıyorum. Evet, Mumble açıldı. Mumble açılırken <clears throat> pardon, oyun açılırken Mumble'da oyun, oyunda olan oyuncuların sesini duyabiliyorsunuz. Eğer oyundaki kullanıcıların, oyuncuların sesini duyarsanız buradan üstünüze sağ tıklayıp kendini sağır et diyorsunuz. Bu sefer oyun açılmasını beklerken diğer oyuncuları duymaya maruz kalmazsınız. Diğer oyuncuların sesine, konuşmalarına. Bu şekilde oyunun açılmasını bekleyebilirsiniz. Daha sonra oyuna girdikten sonra tabii ki de kendini sağır et şeyini, tikini kaldırıp kendini susturur, zaten bunu kaldıramazsınız. Oyuna girdikten sonra biriyle yakınlaşırsanız mikrofonunuz açılıyor. Evet, oyun açıldı. Çok oyunculuğa giriyorum. Ottomine Roleplay'e çift tıklıyorum. Sunucunun açılmasını bekliyorum. Giriş yapılıyor diyor.
Sunucuya girdikten sonra, evet, sunucuya bağlandık. Sunucuya girdikten sonra zaman hareket edemiyoruz. Sunucuya girdiğimiz zaman slash login yazıp boşluk bırakıp tek şifrenin bize verdiği kodu girdikten sonra sunucuya giriş yapabiliyoruz. Bu şekilde artık sunucumuza giriş yapmış bulunmaktayız. Sunucuya girdiğimiz zaman burada bir eleman var. Buradan gelip mektup uzatarak uzak yerlerden geldiğimizi söyleyerek akçe alıyoruz. Oyuna yirmi dört akçe ile başlayabiliyoruz.